Yapay Zeka Postası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gündemi sizin için özetliyoruz. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Videoyu beğenir ve abone olursanız bize harika bir destek vermiş olursunuz.
Merhabalar.
Bugün gündemimiz epey yoğun. Google'ın yapay zeka asistanı Gemini var, onun yayılımı. Sonra OpenAI baş bilim insanının ilginç bir vizyonu var.
Evet, geleceğe dair.
Aynen. Bir de ABD'nin yapay zeka çip ihracat kontrolleri meselesi var. Orada bir politika değişikliği olmuş. Hızlı güncellemelerde cabası.
Evet, hepsine değineceğiz.
Amacımız ne? Bu yoğun gündemde hani sizin için en önemli noktaları hızlıca net bir şekilde ortaya koymak.
Aynen öyle.
Ve hemen ilk konuya dalalım diyorum. Çok çarpıcı çünkü. Google'ın yapay zekası. Yakında sadece telefonlarımızda olmayacak anlaşılan.
Evet. Neredeyse dokunduğumuz her yerde olacak gibi.
Arabalar, TV'ler, saatler, liste uzuyor.
Kesinlikle. Bu yani birkaç yeni özellik eklemekten çok daha fazlası aslında. Google Gemini'yi alıyor, Android telefonların çok ötesine taşıyor.
Hı.
Akıllı saatler dediniz, Wear OS. TV'ler yani Google TV. Arabalar, Android Auto.
Evet.
Hatta gelecekteki bu XR başlıkları yani artırılmış veya sanal gerçeklik cihazları, bunlara bile entegre etme planı var.
Vay canına.
Bu resmen hani günlük hayatımızın dokusuna işlenmiş, her an, her yerde hazır bir yapay zeka katmanı yaratma stratejisi gibi.
Bir nevi görünmez bir yardımcı gibi yani.
Aynen öyle. Rakiplerinin, mesela Apple'ın falan henüz tam başaramadığı bir şey bu. O her yerde var olma durumu, hani omnipresence dedikleri. Google'ın hedefi tam olarak bu.
Peki bu her yerde var olma hali pratikte bize ne getirecek? Yani bu farklı cihazlar nasıl konuşacak birbiriyle? Sadece her cihaz kendi içinde mi akıllanacak yoksa?
Yok yok, hedef kesinlikle bütünleşik bir deneyim. Şöyle düşünün, saatinize sesleniyorsunuz ve TV'nizde bir film buluyor sizin için.
Evet.
Ya da TV'niz çocuğunuzun sorduğu güneş sistemi nasıl çalışır gibi bir soruyu.
Hı.
Gayet basit, birinci sınıf öğrencisine anlatır gibi anlatabiliyor. Veya arabanız size gelen mesajları özetliyor, yol tarifi veriyor falan.
Anladım. Yani cihazlar arası bir akışkanlık söz konusu.
Kesinlikle. Cihazlar birbiriyle konuşuyor ve Gemini işte tüm bu etkileşimleri pürüzsüz hale getiren bir orkestra şefi gibi. Bize gösterilen o arayüz tasarlakları falan da hep bu tür senaryoları işaret ediyor zaten.
Gerçekten baş döndürücü bir entegrasyon. Peki, şimdi vites değiştirelim biraz. Yapay zekanın potansiyel sınırlarını zorlayan başka bir alana geçelim.
Olur.
OpenAI baş bilim insanı Jakub Pachocki. Nature dergisinde bir röportajı var. Oldukça iddialı konuşmuş.
Evet, okudum onu.
Yapay zeka, diyor, yakın gelecekte kendi başına bilimsel araştırmalar yapabilecek. Bu biraz bilim kurgu gibi tınlıyor ama.
Evet ama ciddi ciddi tartışılıyor bu. Gerçekten de bir paradigma kayması potansiyeli taşıyor. Yani yapay zekayı artık sadece bize yardım eden bir araç olarak değil, kendi hipotezlerini kurabilen, deney tasarlayabilen, yani bilimsel keşif sürecini başlatabilen bir ortak, hatta belki bir öncü olarak düşünmemizi istiyor Pachocki.
Başlatabilen, bu çok kritik bir kelime.
Aynen. Kendisi yapay genel zekayı, yani AGI'yi tam da bu noktada tanımlıyor zaten. Ölçülebilir ekonomik etki yaratma ve yeni bilimsel araştırma yapma yeteneği.
Peki ne zaman olur diyor, bir tahmini var mı?
Var var. Ve bunun 10 yılın sonuna kadar, yani 2030'lara gelmeden mümkün olabileceğini tahmin ediyor. Oldukça iddialı bir takvim, evet.
Çok iddialı. Peki bu vizyonun önündeki hani gerçekçi engeller ne olabilir? Sadece daha fazla işlem gücü, daha fazla veri mi lazım yoksa yapay zekanın o muhakeme dediğimiz yeteneğinde daha temel bir sıçrama mı gerekiyor?
Elbette işlem gücü, veri, bunlar kritik ama asıl mesele dediğiniz gibi o daha derin bilişsel yetenekler. Nedensellik kurma, soyutlama yapma, yaratıcı problem çözme gibi.
Anladım.
Bu hala büyük bir araştırma alanı tabii ki ama OpenAI'ın adımları da önemli. Mesela GPT-2'den beri ilk açık kaynak modelini çıkarma hazırlıklarındalar.
Aa, öyle mi?
Evet ve bunun mevcutlardan daha iyi olmasını hedefliyorlarmış. Bu tür adımlar hani bu yöndeki kararlılıklarını ve ilerleme hızlarını gösteriyor aslında.
Teknoloji bu hızla ilerlerken bir de madalyonun diğer yüzü var tabii. Politika, jeopolitik.
Kaçınılmaz olarak.
Elimizdeki kaynaklarda dikkat çeken bir gelişme de ABD'nin çip ihracat kontrollerindeki değişiklik. Trump yönetiminin Biden döneminde getirilen bir kuralı iptal ettiğini görüyoruz. Küresel kontroller getiriyordu bu kural yarı iletken ihracatına.
Evet, o kural epey tartışılmıştı.
Şimdi tarafsız bir dille aktarmak gerekirse yeni yaklaşım Çin'e yönelik kısıtlamaları koruyormuş. Ama daha çok ülkeye özgü ikili anlaşmalara odaklanacak gibi duruyor.
Ama
Ticaret Bakanlığı da gerekçe olarak şey demiş, kural inovasyona ve diplomatik ilişkilere zarar veriyordu.
bu değişikliğin önemli sonuçları olabilir tabii. Bir yandan bakınca politika sanki biraz daha teknoloji devlerinin lobi faaliyetleriyle uyumlu hale gelmiş gibi duruyor. Bu da ticari çıkarları artırabilir.
Yani şirketler için iyi haber mi?
Kısmen belki ama diğer yandan işin başka bir boyutu var. Hangi ülkenin hangi kritik yapay zeka teknolojilerine, hangi çiplere erişebileceği meselesi.
Evet.
Artık büyük ölçüde diplomatik ilişkilere ve özel ikili anlaşmalara bağlı hale geliyor.
Bu da daha karmaşık, belki daha öngörülemez bir küresel ortam yaratıyor aslında.
Yani bu küresel teknoloji tedarik zincirlerini falan takip edenler için işler daha da mı karışıyor şimdi?
Kesinlikle öyle. Yeni bir karmaşıklık katmanı ekleniyor diyebiliriz. Bunun somut bir örneği de var hatta. Yeni rehberlikle birlikte şey netleşmiş. Huawei'nin Ascend AI çipleri var ya, onların dünyanın herhangi bir yerinde kullanılması artık ABD ihracat kontrollerinin doğrudan ihlali sayılacakmış.
Evet, biliyorum.
Bu tür spesifik kurallar, görüyorsunuz, küresel teknoloji akışını doğrudan etkiliyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Oldukça net bir mesaj verilmiş. Bu arada gözümüze çarpan birkaç hızlı haber daha var. Onlara da kısaca değinelim mi?
Tabii hızlıca geçelim.
Mesela Google, I/O 2025'te bir şey tanıtmayı planlıyormuş. Sürekli çalışan iş arkadaşı gibi bir yapay zeka ajanı. Yazılım geliştirme sürecini baştan sona yönetebilecekmiş.
O bu da ilginçmiş. Geliştiricilerin işi değişecek bayağı.
Aynen. Bir de Epoch AI diye bir araştırma grubu var. Onların bir öngörüsü var. Muhakeme yeteneği yüksek modellerin geliştirilmesi. Hani o büyük dil modelleri falan.
Evet.
Belki de 2026 gibi erken bir tarihte yavaşlayabilirmiş. Ölçeklenmenin sınırlarına mı geliniyor acaba?
Bu da önemli bir nokta. Sürekli üstel büyüme bekleniyordu ama belki de platoya yaklaşıyoruzdur bazı alanlarda. Tüm bu gelişmeler yapay zekanın ne kadar dinamik, ne kadar hızlı değişen bir alan olduğunu gösteriyor gerçekten.
Kesinlikle. Şöyle bir toparlarsak, bir yanda Gemini örneğiyle gördük, yapay zeka günlük hayatımıza iyice yerleşiyor, her cihaza giriyor.
Evet, entegrasyon artıyor.
Diğer yanda OpenAI vizyonuyla bilimsel keşifleri hızlandırma potansiyeli konuşuluyor. Çok büyük bir potansiyel.
Muazzam.
Ve tüm bu güçlü teknolojiye erişim meselesi de işte bu çip kontrolleri gibi karmaşık jeopolitik ve politik faktörlerle şekilleniyor.
Aynen öyle. Teknoloji, bilim, politika hepsi iç içe geçmiş durumda.
Tam da bu noktada sizi, dinleyicilerimizi şu soruyla biraz düşünmeye davet edelim. Yapay zeka hem günlük hayatımıza bu kadar derinlemesine işlerken hem de potansiyel olarak çığır açıcı keşifler yapma kapasitesine ulaşırken.
Ve erişim bu kadar kritikken
Aynen. Ve bu güçlü teknolojiye erişim, işte bu küresel politikalarla, anlaşmalarla falan belirlenirken, gelişmiş yapay zeka yeteneklerinin bu kaçınılmaz, hani eşitsiz dağılımı, önümüzdeki yıllarda küresel inovasyon yarışını ve ülkeler arası rekabeti nasıl yeniden şekillendirebilir? Ne dersiniz?
çok yerinde ve üzerinde düşünülmesi gereken bir soru. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Bugünlük Yapay Zeka Postası'ndan bu kadar. Bölümü beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.